Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Wings üç D'de nasıl sarık modelleyeceğinizi göstereceğim. İlk önce silindir diyerek modelimizi buraya yapıyoruz. Sonra Scale Uniform'dan küçültüyoruz. Biraz büyütün. Ondan sonra Scale Axis'ten Scale Axis'ten Y diyoruz. Böyle küçültüyor. Ee, sonra Scale Uniform'dan böyle biraz küçültün. Ondan sonra bu yeri seçip bu taban kısmını alıp Extrude normal. Sonra Scale Uniform. Sonra bir daha Extrude. Sonra bir daha Extrude. Sonra Scale Uniform. Gördüğünüz gibi burada böyle. Gerçi ben size sarık yapmayı öğretmiyorum ama e, ark aşağısına nasıl burunluk gibi şeyler eklenebilir. Yine burayı seçiyoruz. Alt taban seçiyoruz ve inset diyoruz. Bunun gibi böyle. Sonra buraları seçiyoruz. Siz istediğiniz yeri yapabilirsiniz. Sarık yapmayı size diğer dersimde öğreteceğim. Şöyle. Extrude normal. Şimdi fareyi oynattığınız zaman bu şekil olacaktır. Mesela diyelim ki e, modelimizde bir haç simgesi oluşturabiliriz. Bunun için bu çizgi yerini seçiyoruz. Ondan sonra bu çizgileri yapıyoruz. Ama siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Sonra bevel diyorsunuz. Böyle olacaktır. Sonra extrude normal. Gördüğünüz gibi bir haçlı miğfer oldu. Eğer kaplamasız da, yani bu kareleri oluşturmak istemiyorsunuz, buraya basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu şekil. Yani bir Mısır piramidi gibi. Eğer e, kaplamaları iyi çıkmıyorsa bunu seçiyorsunuz ve alıyorsunuz. Sonra bu tarafa basıyorsunuz. Sonra Tessellate Triangulate. Kaplaması iyi çıkar böyle.
Ne oldu anne?
Görüşürüz.